Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün özel tür sardunyalarımla ilgili bilgiler vermek istiyorum kısa kısa. Ee, özel tür sardunyalar hibrit türlerdir. Genelde birçok e, türe sahiptir. Ee, ben özel türler yani böyle eski sardunyalar gibi dal budak atan türler değildir. Daha bodurdur ama yoğun çiçek veren türlerdir. Bugün size özel tür sardunyalarımdan fide yapımını anlatacağım. Genelde ilkbahar ve sonbaharda fide yapmayı tercih edin sardunyalarda. Bakımı hakkında ise e, toprağı kurumadan, tam kurumadan sulayın. Hmm, e, torf toprak kullanın genelde. Gübrelemeyi sonbahar ve ilkbaharda yapın. Sonbahar ve ilkbaharda da fide yapmayı tercih edin. Çünkü sıcaklarda genelde e, fide köklenmesi daha zor. Nasıl desem yani çürüme daha çok olur hava sıcaklığından dolayı. Ha bir de mevsime göre, her iklime göre sardunyalar daha yani güzel olabiliyor. Mesela bazı arkadaşlar diyor bizim sıcaktan sardunyalarımız çiçek açmıyor. E, ben Karadeniz ikliminde olduğum için nemli ve çok yoğun sıcak olmuyor buralar o kadar. En fazla otuz dereceleri bulmuyor bile. O yüzden yani daha canlı, daha güzel oluyor. Bence her şehre göre sardunyaların gelişim ve çiçek açması değişiyor. Şimdi size bir fide yapmayı kendi <laughs> dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Ee, çok şey zayıf olmayan, çok kart da olmayan bir fideyi kesiyoruz bir bıçak yardımıyla. Daha sonra bu kiprik gibi olan şeyleri ve alt yapraklarını temizleyiniz. Temizledikten sonra herhangi bir köklendiriciye veya direkt de ekebilirsiniz. Ben köklendirici tercih ettim. Ee, çok hafif dokundurun. Sonra hatta fazlalıklarını temizleyebilirsiniz. Önceden hazırlamış olduğum torf toprağın içerisine ekiyorum. Ve hafifçe bastırıyorum. Ee, çok az su veriyorum. Çünkü daha sonra sulamasını alttan yapacağız. Onu da anlatacağım sizlere. Şimdi fidemizi yaptık. Can suyunu da verdik. E, bu arada merak eden arkadaşlarımız köklendirici ben Lena kullanıyorum. Yani isteyen istediğiniz tür köklendirici kullanabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. E, pet bardağımızın altlarından keseceğiz. Çünkü fazla suları atması gerekiyor. Çok az böyle kırparak kesiyoruz.
Ve bundan sonraki aşamada e, alttaki bardağa su koyarak sulama yapıyoruz. Daha e, sağlıklı olması için kökleri. Şimdilik size vereceğim bilgiler bu kadar. İlerideki günlerde tekrar çekimler yapıp sizlerle oluruz inşallah. İnşallah memnun kaldınızdır çekimimizden, faydalanmışsınızdır siz de.